Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir bölümden selamlar. Bugün Hitman'de beşinci bölüme geçiyoruz ve yaldızlı bir kafes.
Good afternoon, forty-seven.
Hoş geldiniz.
Your destination is Marrakesh, Morocco, where civil riots are looming. Your targets are private banker Klaus Strandberg and Army General Reza Zeydan, two of the conspirators in a sinister plot to overthrow Morocco's fragile government.
Şu anda Fas'a gideceğiz anladığım kadarıyla.
Strandberg, a former bank C E O who stole billions of dollars worth of savings from the Moroccan people, was facing trial for investment fraud.
Hmm. Eski bir banka C E O'suymuş ve bütün malları, paraları çalmış.
But early this morning, a band of heavily armed mercenaries freed Strandberg from his prison transport, resulting in the death of several police officers.
Bizler de bunları bulmaya çalışacağız.
Strandberg now takes refuge at his native Swedish consulate, in front of which crowds of angry protesters have gathered and grows more tense by the minute.
Hmm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi birazdan bu ekranlardaki yere gideceğiz. Hız kesmeden hemen gidelim. Arkadaşlar kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Videolara like atıp yorum atmayı ya da veyahut da başka oyun istememi, işte oyun oynamamı isteyen
How's your father?
Doing well. Thanks for asking.
birileri varsa onları söylemeyi unutmayın.
He's upstairs right now working on this novel of his, some kind of political thriller, I think.
Hı, bak şansa şey çıktı. Arkadaşlar bu tarz şeyler
You know, airport lit.
Oh, that's nice.
ee, görev hikayesi ortaya çıkıyor diyor ya.
So he doesn't miss the old school?
Bu tarz şeyler görevde size yardımcı olmak adına oluyor.
Well, he was headmaster for thirty years, and he still carries around the master key. You know, the one that fits all the locks.
Ve bunlar size ekstradan puan getiriyor. Biz de buradan bakalım, dinleyelim, bunu yapmaya çalışalım.
Doesn't seem to be able to part with the damn thing, but that's nostalgia for you. <laughs>
Well, maybe now he'll be a famous writer instead.
Right, and maybe my carpets are magical.
Yoksa içeriye ya da klasik yoldan
<laughs> Give your old
I'm sorry, sir.
girelim ya.
man some credit, Marwan.
You need the correct clearance.
He might surprise you yet.
Girilmiyor mu buradan aslan parçası?
Anyway, got to run. See you round.
Yep, up, up, and away.
Yanlış yoldan gelmişim, bir dakika. Selam canım.
Say what? Hey, how you doing, sir?
Salam! I am so honored.
Snail soup, snail soup.
Düğün var herhalde. <laughs>
Listen, I'm not buying anything until I have.
Hmm, az önce kamerada gördüğümüz yer arkadaşlar. Protesto var. Şimdi kısaca bahsedeyim. Şu Reza Zaydan yanlış bilmiyorsam ee, şey büyük bir dolandırıcı. Baya bir milyar dolar şekilde e, para kaçırmış, aklamış. Şey aklamış diyorum işte, dolandırmış yani insanları. O yüzden biz de şimdi onu şey yapacağız. Onu öldürmeye çalışacağız. Şimdi görevimiz şu madeni para işini alsak.
Evet. Buradan askeri üniformayı alıp içeri şuradan girmeye çalışacağız. Ön kapıdan girmeye. Bakalım askeri. Mümkün olduğunca kimseye zarar vermememiz lazım arkadaşlar. Eğer zarar verirsek ekstradan hedef olmayan kişi öldürdük gibi bir muhabbet oluyor. Şuraya doğru aslanım, sen şuraya git.
I'm awesome. I be phone tomorrow, but uh.
Okay.
Hadi oraya hadi. Şimdi kimse görmesin diye böyle bir muhabbet yapmamız lazım. Kesinlikle boynunu kırmayın. Dediğim gibi şey muhabbetinden dolayı. Kılığını değiştirelim. Ondan sonra yapacağımız iş belli zaten. Okey. Paraları da alalım. Para çok lazım oluyor çünkü. Şurada bir yerde bir param daha olacak ama neyse. Silahı da elimize alalım ki şey olmasın. Elimizdeydi ya zaten az önce. Yani adamların elinde olduğu için dikkat çekmemek adına biz de silah elimize alıyoruz. Selam canım.
Hey, holster your weapon, buddy. Thanks for spotting something. We never expected something like this.
Bak ya bu adam dibimizde be. İzinsiz giriş mi? Gene de silahı elimize alalım da. Burada bunu saklayacağımız yer de yok. Mecbur şöyle sürükleyip polis kılığına girdik. Şöyle sürükleyip köşeye atmamız lazım ki kapıdan giren biri bunu görmesin.
Okay, let's see. What do we have here? Six small screws and five sort of smaller screws. Five. That be right? That is. Okay, what else?
Şuradan hızlıca geçmeye çalışsam.
Hey, hey, mister. Who are you again? Stop.
Sanırım en yakın, yani tam ölmeye yakın yerden verecek. Şüpheli durumdayız. En son hani şu polis bizim peşimize geliyor diye o orada yakalamış durumda.
Hedefimiz karşıda. Şimdi şuradan fark etmeden bir atış yapsam. Lan oğlum bundan değil. Manyak. <laughs>
Target down. Next up, Reza Zeydan.
Kurşun fark edildi diyor ya. Yanlış yere sıktık herifi. Ya vallahi kanka. Kusura bakma da seni öldürüp senin kılığına girmem lazım. Buradan başka türlü kurtulamam. Aha kart buldum vallahi.
Heads up! Heads up!
Abi o kadar insan var ki. Oho ben tövbe oradan geçemem. Baygın da kalktı.
Stop.
Anasını satayım, baygın kalktı diye oldu.
Kill him now.
Ya şansa bak. Ya bunda can yenileme de yok ya. Burada daha sıkıntı da, hadi hayırlısı, buradan çıkacağız. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok.
Listen to stuff they're saying on the news. Is that how it really went down? First transport? Yeah. Zaydan wanted.
Dur. Bak gelme buraya. Ecelin olurum. Bak. <laughs> Dur bir para atayım da şu kenara bir yere defolsun gitsin baksın oraya. Oğlum niye atmıyor?
Damn.
Heh. Abi çok ne zor görevmiş be.
Man, got some strange noises here.
Champagne flag waving.
Looking into it. Over.
Abo önümde adam var. Şimdi bir tane de şu pompalıyı çek kafasına sık.
Ah, the protesters might be all kumbaya for now, but uh, yeah, they won't stay peaceful for long.
Şurada son üç kişi kaldı. Benim buradan kurtulmam lazım da.
General Zaydan will see to that. Once the riot.
Kapı açılıyor mu? Açılıyor vallahi. Şimdi içeri gelmez mi acaba? Aha geliyor biri. Abi tek yapacağım şey bu. Kapan kapı. Bunun şeyini gizleyeceğim yer de yok. Şöyle bırakacağız artık, yapacak bir şey yok.
Vallahi en azından en azından artık rahat hareket edebileceğim bir konuma geldim. Askeri üniformamıza geri kavuştuk. Şuradan çıkarım diye düşünüyorum ama burası neresi acaba? Aha. Of. Aa, tam buradan giriş var mı? En baştan geldiğimiz yerden tekrardan çıkıp diğer hedefimizin peşine düşeceğiz arkadaşlar. Sallıyorum ha. Tövbe. Oha. Abi ne kadar adam var. Ya anahtar yok ya. Kayıp anahtarını da. Seni de. Ha, radyoymuş. Şu ne? Bu da silah. Şuradan girsem. Ulan tam giriyordum. Pezo ya. Oyuncak tank ne alakalı? Aha. Vallahi girecek bir delik buldum.
You're in. Good work, forty-seven. Now to locate General Zaydan.
What do we do? Uh, never you mind.
Generalmiş bu.
General Zaydan says the man's a traitor, and that's all there is to it.
He. Ulan general öldüreceğiz lan. Buradan çıkış yok.
Tried to rat us out. Ask the captain. He'll know. Been on the phone forever.
Şimdi şu silahımızı ayarlayalım.
For after the phone call. Commanding a firing squad is a pretty good way to vent. Beats screaming into a sofa cushion.
Oradaki adamı çekip doğru yaptım. Oradaki de devamını getiremedim. Beleş orada görünce şeyi. Şuradaki doğruydu şu işlem.
What? No salute?
Are you here to gloat, Reza?
Tamam mı? Şu, şu adamı buraya getireceğim.
Thought you had a government to overthrow.
You should always embrace the small pleasures.
Salak duymadı ya.
You sold us out, side.
And I would do it again. Proudly. Hero.
Lan mal mısın oğlum, duysana.
I am sorry about
There's one thing in my one thing in my defense. No, no, I. We're not all alike, Wanda. That's rather. Well, that's judgmental. You know that. All I'm saying is, uh-huh. Mm-hmm.
Şöyle bunu.
Hay senin kulağını, senin gibi askerin de seni de. O adamı orada vurmalıydım. Dur. Burada vursam nasıl olur?
Both targets down. Now head towards an exit.
Vallahi vurdum.
Anyone copy? Still looking. No sign of any perp. Better lock and load.
Bir tek şu yüz on üç ve iki yüz metrelerdekiler açık. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Koşun. Generalin başına bir şeyler oldu. Başına bir şeyler geldi generalin.
And I've arrived at the location, and it looks clear.
Cesedi buldular vallahi.
Better lock and load.
Oralar niye iptal oldu acaba? altmış metre kaldı.
Man, I'm here now, and the area is clear. Over.
Yukarı çık diyor da onu yaparsak anlar bunlar. Vallahi generalin cesedini buldular.
Hello, recruit.
Arada bir açıyorum ki arkadaşlar, şu dedim ya, şu şeyler bizi görmesin diye. Hani böyle üst düzeyleri oluyor ya, her ekibi tanıyan. Bu muhabbetler olmasın diyor. Ve görevi başarıyla tamamladık. General Zeydan ve para şeyi taciri öldürüldü. Adını hatırlayamadım da. Biraz zor oldu. İki kere öldük ama görevde arkadaşlar. Ya mod da zor yani. Oyun harbiden zordu. Evet. <clears throat> Bir bölümün daha zor, sonuna geldik dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olup destek olup videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Çok çok iyi bakın kendinize, dediğim gibi. Hoşça kalın. Fena da değilmişiz aslında da. Görev değerlendirmesi sıfır mı? Sıfır yıldız. Hiç beş kuruş etmemişiz biz. Neyse, görüşürüz. <laughs>